Tutup çekip kurtaracağım.
Bağımlılıkları hayatınızdan çıkarmak için Yeşilay Danışmanlık Merkezi'ni arayın. 444 79 75.
Alanya'da polisin düzenlediği uyuşturucu operasyonunda 64 gram esrar, 36 gram bonzai, 14,36 gram metamfetamin, 26 adet uyuşturucu hap ve 2 kök Hint keneviri ele geçirirken, olayla ilgili 3 şüpheli gözaltına alındı. Alanya Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Grup Amirliği ekipleri, uyuşturucu madde ticaretinin ve kullanımının engellenmesine yönelik çalışmalarını sürdürdü. Ekipler yaptıkları çalışmalarda, Fığla Mahallesi 319. Sokak üzerinde bulunan adreste uyuşturucu olduğu bilgisine ulaşarak harekete geçti. Belirlenen adrese baskın düzenleyen polis, 64 gram esrar, 36 gram bonzai, 14,36 gram metamfetamin, 26 adet uyuşturucu hap ve 2 kök Hint keneviri ele geçirdi. Olayla ilgili MK, AY ve EY isimli şüpheliler gözaltına alındı. Şüphelilerden EY'ye savcılık talimatıyla uyuşturucu madde bulundurmak ve kullanmak suçundan işlem yapıldıktan sonra serbest bırakılırken, diğer iki şüphelinin ise bugün adliyeye sevk edileceği öğrenildi. Yönetim Kurulu toplantısı sonrasında açıklamalarda bulunan Cumhuriyet Halk Partisi Alanya İlçe Başkanı Coşkun Karadağ, Ayasofya Camii'nde düzenlenen programda Atatürk'e hakaret eden imama tepki gösterdi.
Önümüzdeki geçtiğimiz hafta özellikle Ayasofya'da bence bir meczubun yapmış olduğu Mustafa Kemal Atatürk'ümüze karşı dil uzatması kabul edilir bir şey değil. Yani Mustafa Kemal Atatürk'ümüze laf uzatan ne bir din adamı olur benim nezdimde, ne bir devlet adamı olur, ne de bir topluma hitap edebilecek bir kişi olabilir. Yani bu bir meczupluktur. Yani biz Mustafa Kemal Atatürk'ümüze cumhuriyetimizi borçluyuz, ülkemizi borçluyuz, vatanımızı borçluyuz. Buna laf söylemek bence çok ayıp, çok kabul edilir bir şey değil. Ama ikinci bu işin de vahim tarafı tabii ki bunu devlet erkanının önünde yapılıyor oluşu. Yani bu kendisine imam diyen kişinin devlet erkanı önünde bu davranışları gösterilmesi ise ikinci bir vahim olay. Ve bu zamana kadar da bunun hakkında herhangi bir soruşturma yapılmaması hiç kabul edilecek bir olay da değil tabii ki.
Büyükşehir Hizmet Birimleri Cansipre'in çalıştığını vurgulayan Karadağ, birimlerin Alanya'nın rahat şekilde yaz mevsimini geçirmesi için elinden geleni yaptığını söyledi.
Geçen hafta gene malumunuz sizlerin yönetim kurulu toplantısında ben yaz gelmesi hasabıyla birlikte Özellikle Büyükşehir Belediyesi'nin buradaki hizmet birimlerinin çalışmalarından bahsettim. Gerçekten çok ciddi ve cansiparhane Büyükşehir Hizmet Birimleri çalışma yapmaktadırlar ve özellikle Alanya'mızı çok daha rahat bir şekilde yazı geçirmesi için elinden gelen her şeyi yapıyorlar.
Yeni kademeli normalleşme kararı ile birlikte okullarda haftada 2 gün yüz yüze eğitime geçilmesi kararını da değerlendiren Karadağ, bunun yeterli olmadığını belirtti.
Evet, okullar açıldı ama yeterli mi derseniz gerçekten yeterli değil okulların. Çünkü bu hiç olmazsa bir hafta öncesinden okulların açılacağı belli olsaydı çocuklarımız ve ailelerimiz bu konuda hazırlık yapsa çok iyiydi.
Kabine toplantısı sonrasında esnafın 7-21 saatleri arasında faaliyet gösterebileceği kararı hakkında da konuşan Karadağ, bu konuda en fazla sıkıntıya girenler özellikle restoran ve kafe sahibi işletmeciler, ifadelerini kullandı.
Bu konuda en fazla sıkıntıya giren gene esnaf kardeşlerimiz, özellikle esnaflarımızın restoran sahibi, kafe sahibi restoran işletmecilerimizin saat 9'da iş yerlerinin kapatılması özellikle turistik Alanya'mızda bizleri sıkıntıya sokmakta, esnaflarımızı sıkıntıya sokmakta. Dolayısıyla biz gene öneri olarak saat 12'ye kadar turistik bölgelerde ama mutlaka ve mutlaka salgın tedbirlerini alarak 12'ye kadar ticaret yapmaları hiç olmazsa bir nebze bu sezonu atlatmalarında fayda olacak diye düşünüyorum.
Alanya Belediyesi'nin CHP'li meclis üyesi Yılmaz Bağışlar, Alanya Belediye Meclisi bünyesinde Doğa ve Çevre Komisyonu kurulması talebinde bulundu. Alanya'nın akarsuları, denizi ve doğası ile doğal güzellikleri barındırdığını belirten Bağışlar, ilçenin doğa ve çevre uyumunun sağlanması, ekosistemin korunması ve gelecek nesillere daha sağlıklı bir doğa bırakılmasının kurumların görevi ve sorumluluğu olduğunu hatırlattı.
Bizler yapmak istediğimiz şey şuydu. Bugün Marmara Denizi, Akdeniz, Ege, Karadeniz'den bağımsız bir deniz olarak düşünülemez. Bildiğiniz gibi Akdeniz, Ege ve Marmara boğazlar vasıtasıyla Karadeniz'de buluşuyor. Ve burada Karadeniz'den Akdeniz'e inildikçe denizlerde de bir kot farkı var ve bir hareketlilik var. Hem yeraltı deniz dibinde hem de deniz yüzeyinde. Dolayısıyla buradaki ekosistemi bir bütün olarak değerlendirmek lazım. Bugün Marmara Denizi'nde boğazlarda yaşanan bu müsilaj meselesi, bu deniz salyası meselesi bir süre sonra Ege Denizi ağızlarına kadar ulaşacak. Bir süre sonra belki de Ege Denizi Akdeniz'e ulaşacak. Bunların şimdiden önleminin alınması gerekiyor. Buna sadece deniz salyası olarak da bakmamak gerekiyor. Denizde, deniz ekosistemi, deniz canlıları bir bütün olarak değerlendirilebilmeli ve bunun gelecek nesillere sağlıklı olarak nasıl aktarılması gerektiğiyle ilgili yerel kurumlarda, belediyelerde çalışmalar yapması gerekiyor.
Alanya'yı fetheden Alaaddin Keykubat Alanya Limanı ve Tersanesi ile Denizler Sultanı olarak anıldığını ve bu sene fethin 800. yılını büyük coşkuyla kutlandığını aktaran Bağışlar, Alanya'da bir müze projesinin gerekliliğine vurgu yaptı.
Bu yıl Alanya'mızın fethinin 800. yılını büyük coşkuyla kutladık.
Bu konuda çok ciddi kutlamalar yapıldı. Alanya'mızı fetheden Alaaddin Keykubat Denizler Sultanı unvanını Alanya'mızda oluşturduğu işte liman, tersane çalışması ve Giresun'da sanırım iki tane bir Karadeniz'de bir Akdeniz'de oluşturduğu tersane ve liman şehriyle Denizler Sultanı unvanını aldı. Bu kadar coşkuyla kutladığımız hem Alaaddin Keykubat Sultanımıza da yakışır şekilde bir Deniz Canlıları Müzesi talep ettik. Proje olarak bunu sunduk.
Alanya'nın sahiplendiği gönüllü annelerin gece gündüz mücadele ettiği SMA hastası Ahmet Bebek yararına Müstakil Sanayici İşadamları Derneği Alanya Şubesi ve Genç MÜSİAD Alanya Şubesi tarafından düzenlenen canlı yayınlarda toplanan 1.050.000 liraya ait banko dekontları dosya halinde Ahmet Bebek'in ailesine teslim edildi. MÜSİAD Alanya Şube Başkanı Mustafa Durusoy, dekontları teslim edip Ahmet Bebek'i sevdi. Gönüllü anne Cemile Pehlivan daha önce 100.000 liranın üzerine bağış yapan hayırseverlere hediye ettiği özel dokuma Kabe-i Muazzama kapısını simgeleyen tabloyu MÜSİAD üyeleri adına Başkan Mustafa Durusoy'a hediye etti. Durusoy ise Ahmet Çaltık'ın tedavisi için düzenlenen canlı yayın etkinliğindeki emekleri nedeniyle gönüllü mücadele eden iş insanlarına teşekkür plaketi verdi. MÜSİAD Başkanı Mustafa Durusoy ve ekibine teşekkür eden Ahmet Bebek'in babası Kerim Çaltı, MÜSİAD İN yardım kampanyasına vesile olan herkese sonsuz şükranlarımı iletiyorum.
Başta MÜSİAD Başkanı Mustafa Bey olmak üzere bütün MÜSİAD üyelerine ve MÜSİAD'ın yardım kampanyasına vesile olan herkeslere buradan sonsuz şükranlarımı, teşekkürlerimi iletiyorum. Emeğe geçen herkesten Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.
MÜSİAD Alanya Şubesi İşadamları olarak Ahmet Bebeğimiz için bir kampanya, yardım gecesi düzenlemiştik. Gecedeki taahhütlerimizin dekontlarını toplayarak aile teslim ettik diyen Durusoy, yapılanların sözde kalmaması ya da yanlış anlaşılmaya sebep vermemesi adına dekontlarımızı toplayarak ailemizle bir araya gelip teslim ettik, ifadelerini kullandı.
Evet, biz MÜSİAD Alanya Şubesi iş adamları olarak Ahmet Bebeğimiz için bir kampanya, bir yardım gecesi düzenlemiştik. Düzenlemiş olduğumuz yardım gecesindeki taahhütlerimizin dekontlarını toplayarak sloganda kalmaması ya da yanlış anlamalara sebep vermemesi adına dekontlarımızı da toplayarak bugün ailemizle bir araya gelip ailemiz ve gönüllü annelerle bir araya gelerek hem Ahmet Bebeğimizin kampanyasındaki son durum hakkında hem de Ahmet Bebeğimizin durumu hakkında bilgiler aldık ve kendilerine taahhüt etmiş olduğumuz yardımların dekontlarını teslim ettik.
Alanya'da STK'lar tarafından, İsrail'in Kudüs ve Mescid-i Aksa ile ilgili planlarını reddetmek, Filistinlilere karşı uygulanan saldırılarını lanetlemek ve bu amaçla birlikte hareket edebilmek için Alanya Kudüs Platformu adıyla bir platform kuruldu. Platformun kuruluş deklarasyonu için Alanya Eğitimciler Birliği Sendikası toplantı salonunda düzenlenen toplantıya Alanya Kudüs Platformu üyeleri katıldı. Üyeleri adına toplantıda açıklama yapan Alanya Kudüs Platformu İcra Kurulu Sözcüsü Cihan Demiral, Müslümanların ilk kıblesi olan Mescid-i Aksa ve Kudüs'ü Siyonistlerin karanlık bir yurda dönüştürdüğünü söyledi.
İnsan canının kutsiyeti bütün toplumlardaki ortak ahlaki değerler olarak karşımıza çıkar. Aynı zamanda modern insan hakları belgelerinde, tüm devletlerin anayasa ve yasalarında insan canının dokunulmazlığını ifade eden maddelerle karşılaşırız. Bütün bu kutsal, ahlaki ve yasal ilkelere rağmen Siyonist ve terörist İsrail devleti en gelişmiş silahlarla çocuk, kadın, yaşlı gözetmeksizin insanları ve insanlığı katletmektedir. Çocuk öldürmeyi, kadın öldürmeyi, masum katletmeyi çok iyi bildiklerine tüm dünya bir kez daha şahit olmuştur.
Bunların insanlık onurundan ve haysiyetinden yoksun olduğunu vurgulayan Demiral, unutulmamalı ki Filistin meselesi varlığı ve tüm temel hakları yok sayılan işgal altındaki bir halkın, kendi kaderini tayin etme mücadelesinin onurlu tarihidir, ifadelerini kullandı.
Bir Filistinli kadar Kudüs'e sahip çıkma sorumluluğu vardır. Filistinli kardeşlerimizin verdiği destansı mücadeleyle ancak kendi sorumluluklarını yerine getirdiklerini bilmemiz lazım.
Alanya Belediyesi alt ve üst yapı çalışmalarından, sosyal ve kültür hizmetlerine, eğitimden sağlığa her alanda yatırımlarını sürdürüyor. Eğitime öncelik veren Alanya Belediye Başkanı Adem Murat Yücel'in, 21 Eylül 2020 tarihinde Güllerpınarı Mahallesi'nde temelini attığı Alanya Belediyesi Eğitim Akademisi binasının inşaatı hızla devam ediyor. Alanya Belediye Başkanı Adem Murat Yücel, inşaat alanını ziyaret ederek, projenin geldiği son nokta ve çalışmalar hakkında bilgi aldı. Başkan Yücel'e Başkan Yardımcısı Özgür Karamut, Başkan Yardımcısı Abdullah Akbaş, Kentsel Tasarım Müdürü Sibel Ademoğlu, Sosyal Yardım İşleri Müdürü Hüseyin Doğan, Kültür ve Sosyal İşler Müdürü Nimet Hacıkura, teknik ekibi ve yüklenici firma yetkilileri eşlik etti.
Ama üniversite bizim projemizde buraya bina yapacak. Tamam mı? Ama ne zaman başlar? 2 sene sonra başlar, 1 sene sonra başlar bilemem. Yani bizler bu avluyu kullanıyoruz.
Burayı en kısa sürede tamamlamak öncelikli hedefimiz diyen Başkan Yücel, bu eğitim akademimiz 20 dersliği, 6 sanat atölyesi, konferans salonları, kütüphaneleri ve halk eğitim destekli bütün kurs projelerinde kullanılabilecek alanları var. Eğitim öğretim için oldukça önemli bir proje. Burası aynı anda 750 öğrencimize hizmet verebilecek bir eğitim yuvası, dedi.
Yine belediyemizin sosyal projelik olan Etüt ve Eğitim Akademisi'nin çalışmalarını yerinde incelemede fırsatını bulduk. Bugün buradaki hem çalışanlarımıza bir kolay gelsin hem de onlara bir moral olarak ve en kısa zamanda tamamlamak da amacımız, biliyorsunuz bu merkezimizin, yani Eğitim Akademimizin merkezinin 20 dersliği, 6 sanat atölyesi, konferans salonları, kütüphaneleri ve halk eğitim destekli bütün projelerde kullanılabilecek ve 750 tane öğrencimize burası hizmet verebilecek bir eğitim yuvası oluyor.
Şu andaki sürecin hızlı bir şekilde ilerlediğini söyleyen Başkan Yücel, 9 ay gibi bir sürede temel attık ve kaba inşaatı tamamladık. İnşaatımızdaki çalışmalar da hızlı bir şekilde ilerliyor, diye konuştu.
İnşallah şu andaki süreç bizim beklentilerimizden daha hızlı bir şekilde gidiyor ve inşallah 2021-2022 eğitim sezonuna burasını faaliyete geçirip yani çocuklarımız burada geleceğimizin teminatı olan çocuklarımıza burada hizmet verme olanağımız olacak. İnşallah ben şu anda emeği geçen herkese burada teşekkür ediyorum.
Güllerpınarı Mahallesi'nde yapımına başlanan ve içerisinde 20 derslik, 6 sanat atölyesi, kütüphane ve konferans salonları bulunan Alanya Belediyesi Eğitim Akademisi aynı anda 750 öğrenciye hizmet verebilecek şekilde tasarlandı. Bina ayrıca son teknolojik donanımlara sahip olacak şekilde dizayn edildi.
Ama üniversite bir yıl sonra çocuklar buraya bina yapacaksınız. Tamam mı? Ama ne zaman başlar? 2 sene sonra mı başlar? 1 sene sonra mı başlar? Bir sene sonra başlar. Yani şimdi bu avluyu kullanıyoruz. Şu anda yani girişi o tarafa yapıp da şey olmasın. Bu değil, burada kullanılır da hemen dursun diye kullansınlar 1-2 sene. Hiçbir şey yok değil mi? Burası çatı diye yaptığımız yer değil mi burası?
Alanya'da yaşayan Finlandiyalı seçmenler, ülkelerindeki belediye meclis üyelerini seçmek için sandık başına gitti. Finlandiya'da 13 Haziran Pazar günü yapılacak olan ve 287 belediyede 30 bine yakın meclis üyesi adayının olduğu seçim öncesinde Alanya'da yerleşik yaşayan seçmenlerin Alanya'daki bir otelde oy kullanma işlemleri başladı. Türkiye'de sadece Ankara ve Alanya'da yerleşik Finlandiyalıların sandık başına gideceği ve seçimlerin 2 gün süreceği belirtildi. Seçimlerle ilgili gazetecilere bilgi veren Finlandiya Konsolosu Raimo Pahkasalo, Finlandiya'nın belediye meclis üyesi ön seçimlerinin Alanya'da ve Ankara'da gerçekleştiğini aktardı. Pahkasalo, bu belediye meclis seçimleri normalde hep Nisan'da yapılıyor ama pandemiden dolayı bu yıl Haziran'a ertelendi. Belediye meclis seçimlerinde sadece Finlandiya'da ikameti olanlar oy kullanabiliyor, şeklinde konuştu.
Finlandiya'nın belediye meclis seçimleri var şu anda. Ön seçimleri Alanya'da ve Ankara'da gerçekleşiyor bu sene. Bu belediye meclis sistemleri normalde hep Nisan'da oluyor ama pandemiden dolayı Haziran'a ertelendi.
İlçede 7 senedir ikamet eden Inga Lisa Ivonen, oy kullandığı için çok mutlu olduğunu söyledi.
Antalya'daki bir otelde sabahın erken saatlerinde çıkan yangında otelde bulunan turistler korku dolu anlar yaşadı. Duman kaplayan otelin üst katındaki balkonlara çıkan dördü kadın biri çocuk 5 turisti itfaiye ekipleri kurtardı. Olay, Kemer ilçesine bağlı Merkez Mahallesi Kavaklı Caddesi'nde gerçekleşti. Edinilen bilgiye göre, bir rezidans otelin bodrum katında henüz bilinmeyen bir nedenle yangın çıktı. Yangının dumanları otelin tüm koridorlarını doldurunca, odalardaki Kazakistan uyruklu turistler balkonlara çıkarak yardım istedi. Çevrede oturanların ihbarı üzerine olay yerine Antalya Büyükşehir Belediyesi itfaiye ekipleri ve sağlık ekipleri sevk edildi. İtfaiye gelinceye kadar korku dolu anlar yaşayan turistler itfaiye merdiveni uzatılarak kurtarıldı. Annesi Svetlana Glaunova ile birlikte kurtarılan 4 yaşındaki Makar Glaunov, yaşadığı şokun etkisiyle ambulansta gözyaşlarına boğuldu. Kurtarılan turistler gözyaşları ile birbirlerine sarıldı. Duman zehirlenmesi yaşayan 5 turist de yangından etkilenen bir Suriyeli, hastaneye kaldırıldı. Yangın tamamen söndürülürken, turistlerin durumlarının iyi olduğu bildirildi. Antalya'da direksiyon hakimiyetini kaybeden minibüs sürücüsü, kaldırım ve çöp konteynerına çarptıktan sonra aracını yan devirdi. Gazetecilere görüntülenmemek için kaçan alkollü sürücü, alkol metreyi üflemeyince polis merkezine götürüldü. Kaza, Kepez ilçesi Göksu Mahallesi Suphi Türel Caddesi üzerinde meydana geldi. Pazarcılık yapan Mahsuni Y. Toptancı Hali istikametinden Gazi Bulvarı'na doğru O7'ye DV 109 plakalı minibüsü ile yola çıktı. Mahsuni Y., yağmur nedeniyle kayganlaşan yolda direksiyon hakimiyetini kaybederek önce kaldırıma ardından çöp konteynerına çarparak aracını yan devirdi. Kazayı görenler durumu 112 acil çağrı merkezine bildirdi. Araçta bulunan yolcu ve sürücü Mahsuni Y., vatandaşlar tarafından çıkarıldı. Hafif yaralı olan yolcu ambulansla Kepez Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Kazada burnu bile kanamayan ve alkollü olduğu belirlenen sürücü polis ekiplerine bir süre zorluk çıkardı. Trafik ekiplerinin alkol metresini üflemeyen, gazetecilerin kendisini görüntülediğini fark eden Mahsuni Y., bir süre ayakları çıplak şekilde devrilen aracının etrafında dolaştı. Polis ekiplerinin son kez sorduğu Mahsuni Y., alkol metreyi üflememesi üzerine ekip aracına alındı. Mahsuni Y'nin ehliyetine 2 yıl süre ile el konulacağı öğrenildi. Öte yandan kazayı gören vatandaşların yardım etmeye çalıştığı anlar cep telefonu kamerasına yansıdı. Trafik ekiplerinin çalışmasını tamamlamasının ardından içinde sarımsak ve soğan bulunan araç otoparka çekildi.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın açıklamalarının ardından dünyaca ünlü Konyaaltı sahilinde plaj işletmecileri aylar sonra müşterilerine kapılarını açtı. 1,5 metre mesafeli olarak hizmet verilen sahil adeta insan akınına uğradı. Alınan kararlardan memnun olan bazı tatilciler, erik dalı eşliğinde oyun oynayarak sahil keyfini çıkardı. Antalya'da yeni normalleşme sürecinin ilk gününde denize girmek isteyenler Konyaaltı sahilini tercih etti. İşletmeler, koronavirüs tedbirleri kapsamında plajdaki şezlonglar arasına 1,5 metre mesafe bırakarak müşterilerini ağırladı. İşletmelerin yanı sıra şemsiyelerini açıp, sahilde eğlenceli vakit geçirmek isteyenlerin plajda bazı bölümlerde yoğunluk oluşturduğu gözlendi. Sahile gelen vatandaşlardan bazıları serin suyun keyfini çıkardı. Bazı müşteriler ise kumsalda güneşlenmeyi tercih etti. Vatandaşların açıklanan yeni normalleşme kararlarından oldukça memnun olduğu görüldü. Alınan karardan memnun olanlar ise erik dalı eşliğinde oyun havası oynadı.
Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir, haydi da basmaya.
Her şeyin çok güzel olduğunu belirten Bahar Kılıç, çok güzel şeyler hissediyorum. Psikolojik olarak çok kötü olmuştuk. Şu an her şey çok güzel. Bütün vatandaşlarımıza sesleniyorum, maskeleri bırakmayalım. Cumhurbaşkanımıza teşekkür ediyoruz. Su çok güzel, harika. Birazcık soğuk dedi.
Vallahi çok güzel şeyler hissediyorum. Psikolojik olarak da çok mahvolduk. Ama şu an her şey çok güzel. Ve ama ne kadar olursa olsun dikkat etmemiz gerektiğini düşünüyorum. Bütün vatandaşlara buradan sesleniyorum. Yine de hiçbir zaman maskeyi bırakmayalım. Ama her şey böyle çok güzel. Cumhurbaşkanımıza teşekkür ediyoruz. Su çok güzel, harika. Antalya'nın suyu hep güzel. Harika. Birazcık soğuk ama iyi. Çok güzel. Teşekkür ederim.
Bahar Sargıç ise, hastanede çalışıyorum. Bugün mesai sonrası buraya geldik. Deniz çok güzel. Hava da birazcık bulutlu ama çok güzel açıklamasına yer verdi.
Bugün mesaiden çıktım. Doğru denize geldim. Deniz çok güzel şu anda. Hava da birazcık bulutlu ama yine de çok güzel.
Aytemiz Alanyaspor, geçen sezon Gençler Birliği forması giyen Portekizli kanat oyuncusu Daniel Joao Santos Cantias'ı 2 yıllığına renklerine bağladı. Aytemiz Alanyaspor, 2016-2017 sezonunda da formasını giyen Portekizli futbolcu Daniel Joao Santos Candeias'ı yeniden kadroya dahil etti. Candeias, kendisini 2 yıllığına Alanyaspor'a bağlayan imzayı Cengiz Aydoğan tesislerinde düzenlenen törenle attı. İmza töreninde konuşan Alanyaspor Başkanı Hasan Çavuşoğlu, ligi kazasız belasız bitirdiklerini belirtti.
Uzun bir lig maratonundan sonra ligi hayırlısıyla kazasız belasız bitirdik çok şükür. Yeni sezon hazırlıklarında yavaş yavaş çalışmalarını başlattık. Bu yılın ilk transferini de bugün inşallah hep beraber yapacağız. Gördüğünüz gibi Candeias hiç size yabancı gelmedi. Evlat yuvaya döndü.
Candeias ise çok mutlu olduğunu ifade etti.
Başkanın sözlerine, benimle ilgili söylediklerine müteşekkirim, çok mutluyum.
Estou muito feliz por voltar à minha casa.
Evime döndüğüm için çok mutluyum.
Portekizli oyuncu geçen sezon Gençler Birliği takımında 35 maçta 4 gol 7 asist yaparak takımına katkı sağladı.
Teoman bir tane bizi üçümüz al başkanım.
Tabii ki hemen. Şimdi bakalım. Buradayım ben.